Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde polinomlarda çarpma işlemini öğreneceğiz. Polinomlarda çarpma işlemi yapılırken arkadaşlar bir px ve qx polinomlarının çarpımı bulunurken px'in bütün terimleriyle qx'in bütün terimleri birbiriyle ne yapılır arkadaşlar? Çarpılır. Bu durumda neyi elde ederiz? Px çarpı qx'i elde ediyoruz. Yani ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Px ve qx polinomlarını birbiri üzerine dağılma özelliği uygulayarak ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpımını bulmuş oluyoruz. Şimdi önemli diğer bir kısım da derece kısmı. Px polinomunun derecesi m olsun. Qx polinomunun derecesi n ise arkadaşlar çarpımın derecesi bu polinomun dereceleri toplamına eşittir. Daha önce toplama ya da çıkarma işlemi için ne demiştik arkadaşlar? Hangisinin derecesi, yani Px ve Qx'in derecelerine bakacaktık. Hangisinin derecesi büyükse toplam ya da farkın derecesi o değere eşit oluyordu. Direkt herhangi bir toplama çıkarma yapmıyorduk dereceler üzerinde. Direkt büyük olanı buluyorduk. Toplam ya da çarpım derecesi buna eşit oluyordu. Ama çarpma işleminde ne yapacağım arkadaşlar? Tek tek dereceleri bulacağım. Çarpımı oluşturan polinomların tek tek derecelerini buluyorsunuz. Ve bu dereceleri topladığınızda bu da size çarpımın derecesini vermiş oluyor. Şimdi hemen örnek üzerinde bulalım arkadaşlar. Bu polinomun derecelerini bulunuz dedi. Normalde Px polinomun şimdi eğer çarpımı bulun demeseydi, sadece dereceleri bulun deseydi arkadaşlar, Px polinomunun derecesi kaç? 2. Qx polinomunun derecesi kaç? 3. Çarpımın derecesini bulmak için ne yapardım? 2 ile 3'ü toplardım. 5 olarak çarpımın derecesini bulurduk. Ama bize diyor ki öncelikle diyor Px ve Qx çarpımını da bulun dedi. Hemen çarpalım arkadaşlar. Px polinomumuz neydi? 2x kare eksi 2x çarpı 2x küp eksi 1. Bunlar arkadaşlar şöyle dağılma uygulayarak çarpacağız. Dağılma uygularsak 3 kere 2 6 çarpı x kare ile x üzeri 3'ü çarparsak ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. Tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. 2x kare ile eksi 1'i çarptık. 3x kare ile eksi 1'i çarptık. 3x kare. Şu ikisini çarptık arkadaşlar. Eksi 4x üzeri 4 yaptı. Bu ikisini çarptık. Bu da ne yaptı? Artı 2x olarak bulmuş olduk. Şimdi bu çarpım polinomunun arkadaşlar bu polinomun derecesine bakacak olursak bu polinomda x'in en büyük kuvveti kaç? 5. Gerçekten de az önce bulduğumuz yöntemle de zaten biz 5'i bulmuştuk değil mi?
Geldik diğer bir örneğimize. Bir Px polinomu ve Qx polinomları vermiş arkadaşlar. Px polinomunu 2 ile Qx polinomunu 3 ile çarp ve bu polinomun sabit terimini bul demiş arkadaşlar. Şimdi bunun anlamı nedir? Px polinomu x eksi 1'in karesi çarpı 2 dedi değil mi arkadaşlar? Bu gene ne olur arkadaşlar? Her iki tarafını 2 ile çarpacağımdan 2 çarpı x eksi 1'in karesi şeklinde olur. Peki 3 çarpı qx dediğimizde bu ne eşit olacak? 3 çarpı x artı 2'nin karesi şeklinde olacak. Bu polinomun sabit terimini bulunuz demiş. Yani 2x eksi 1'in karesi çarpı 3 çarpı x artı 2'nin karesi, şu ifadenin sabit terim için ne yazacaktık arkadaşlar? X gördüğümüz yere 0 yazacaktık. Bu da ne olur arkadaşlar? 2 çarpı x gördüğüm yere 0 yazarsam eksi 1'in karesi çarpı 3 çarpı x gördüğüm yere 0 yazarsam 2'nin karesi şeklinde. Bu da arkadaşlar 6 kaç yapar? Burası zaten 1'dir. 6, 6 kere 4 24 şeklinde sabit terimi bulmuş oluruz. Evet, buradaki örneğimizde de arkadaşlar domates, biber, patlıcan, fasulye gibi sofralarımızda en sık kullandığımız sebzeler yaz sebzeleridir. Ancak günümüz şartlarında ılıman koşullar oluşturulup bu tür sebzeleri mevsimleri dışında da üretebilmek için seracılık gelişmiştir. Bu yeni nesil bir soru değil mi? Önce belli bir açıklama veriyor. Bu açıklama üzerinden bize soruyu çözmemizi isteyecek arkadaşlar. Seracılık yapan Süleyman Bey'in, dikkat edin bu şekil neymiş? Kareymiş. Kare şekli bir bölge üzerine inşa ettiği serasının krokisi şekilde gösterilmiştir. Sera içerisindeki biber ve patlıcan ekili bölgeler birbirine eş kareler. Şunlar da arkadaşlar şuralarda birbirine eş karelermiş. Domates ekili bölgeyi ifade eden polinomu bulunuz dedi. Evet. Şimdi bu polinomu bulmamız için arkadaşlar hemen ne yapacağız? Şimdi şekil kareydi değil mi? Kare ise buranın 2x artı 6 ise şuraya ne kadarlık kısım kalır arkadaşlar? 4x burası değil mi? 2x eksi 6'dan 4x'i çıkarırsak buraya ne kalacak? 2x artı 6'dan 4x'i çıkarırsak arkadaşlar ne kalır? 6 eksi 2x. Şuraya kaç kaldı? 6 eksi 2x. Burası 6 eksi 2x arkadaşlar. Şuralar hep birbirine eşit mi? Şurayla şuralar eşit mi? Evet, şekil kare ve alanlar eşitmiş. Biber ve patlıcan ekili alanlar birbirlerine eşitse şuralara ne kalır? 3 eksi x'e 3 eksi x olur. Doğru mu? Evet. Peki burası da mı 3 eksi x oldu? Evet. Bizden nereye istiyor arkadaşlar? Hemen nereye istediğini de söyleyelim.
Domates ekili bölgeyi istemiş. Domates ekili bölgeyi istemiş. Peki şurası belli mi arkadaşlar? Şu bölgemiz belli mi? 6 eksi 2x. Nereye ihtiyacım var benim? Şuraya değil mi? Burayı nasıl bulurum? Burayı da arkadaşlar 2x artı 6'dan kimi çıkaracağım? 3 eksi x'i çıkaracağım ve şu kısmı bulacağım. Bu kısımda nasıl buluruz arkadaşlar? Eksi eksi artı yapar. 3x. Burası da artı 3 olur. 3x artı 3. Gerçekten burayı topladığınızda 2x artı 6'yı da bulabilirsiniz. Bizden bu bölgeyi istemiş arkadaşlar. Domates ekili bölgeyi bulun demiş. Bunun arkadaşlar nedir alanı da? 3x artı 3 ile 6 eksi 2x'i çarpacağız. Şurada dağılma uygularsak ne olur? 18 <clears throat> 18x bu ikisini çarptık. Eksi 6x kare. Sonra burada da dağılma uyguladık. Artı 18 eksi 6x oldu. Düzenleyelim burayı da isterseniz. Ne olur arkadaşlar düzenleyecek olursak? 18x'ten 6x gitti. 12x eksi 6x kare artı 18. Bu da bize domates ekili alanı verir. Evet, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.